Merhaba. Bugün Rainbow Six Siege'de Snow Brawl oynuyoruz. Şöyle ben bir sandalye çekeyim. Hop. Yeni mod. Kışa özel. Bayrak yakalamayla alakalı. Ve ben hani cidden çok sevdim ya oynarken falan filan. Böyle yetenekler var. Hızlı kartopu atma falan filan. Bunu kesin biri benden önce alacak. Şöyle kartopu atıyoruz. Birini öldürdük bile. Sonra biri geldi bizi öldürdü. Böyle kartopu olması güzel ve hani rekabet yine var da eğlenceli ya, ben çok sevdim. Mesela bu yetenek hızlı gitmemizi sağlıyor. Oğlum kör oldum lan. Doğru, smoke vardı oyun içinde. Öldü biri. Hop. Biri daha öldü. Biri öldü. Biri daha öldürüldü. Bayrağı ele geçir. Adam bizi öldürdü ya. İki taraflı saldırıyorlar.
The orange steps right in there with flag grab.
Yani bu mod inşallah daha uzun bir süre devam eder böyle. Çünkü çok güzel ya oynaması falan da. Bak o adam çakallık yapacak. <clears throat> Görmüyor. Niye böyle oldu?
Blue team picks up the orange team's flag.
Adamlar niye boş boş bakıyor? Ve ben niye adam bayrağı aldı götürüyor lan.
Fire ahead. Flag is on the field now. Lost the orange. Blue flag returned.
Öldü biri daha. Can aldım. Tam can aldığım sürede adam geldi beni vurdu. Bir de yani oynaması bayağı eğlenceli. Arkadaşlarla aslında topluca oynamalı. Hani takım full 5-1 olacak ki daha eğlenceli olsun oyun. Dur lan şöyle bir yeteneği alayım. Bu yeteneği çok seviyorum. Çok hızlı fırlattırıyor adamı. Ama süresi de var. <clears throat>
Flag to the orange team. Ball takes down orange team, drop the flag.
Hop. Ama var ya yukarıda kalede savunan biri var falan filan. O olmasa belki daha iyi olurdu.
Hop. Bu arada bilgisayarı değiştirdim. Laptopa geçtim. Ve laptopa geçtiğim için daha iyi oyunlar atacağım artık. Ama benim mikrofon almam şart. Yani kulaklık almam şart diye. Bunlara vurayım aslında ben ya. Bayağı iyi olur. Biri daha öldü. Hop. Ama bunlar beni durmadan öldürüyor. Bizim takım nerede? Ben onu çok merak ediyorum. 1-0'mış lan aslında. Aa, bizim adamlar bayrağı ele geçirdi. Hız olsa çok iyi olur. Hop.
Flag back to base.
Bak mesela şimdi izle. Haydi oğlum şunu vur artık. Haydi. Öldü tamam. Kolsuzluk yaptık ya. Şunları da vur anasını satayım ya. Oradan oradan atıyorlar bize. Şurada canı al. Canı aldık, fullendi. Adam kolunun yanına denk geldi ya. Şans, şans işte. Yapacak bir şey yok. Olsun. Ama bugün öğrendim bu modu da geldiğini. Oyuna girdim baktım Snow Brawl diyor. Falan filan. Bayağı beğendim de yani. Oynarken de çok hoşuma gitti. Yine bu oyun sarar. Bu mod sarar. Biri daha öldü. Bizim adama vurdum ya. Bir yandan da çıkış varmış lan. Ben sadece önden çıkış var zannediyorum.
15 seconds.
Öl. Ah be, almıştım tam bayrağı. Çakallık yaparak alacaktım ama kazandık. Zafer. İyi. Kazandığımıza göre galibiyet yok. Öyle bir modu göstereyim dedim size de. Tamamdır. Bonus. Level atladık mı? Oh, normal derecesiz mod daha çıktı. Çok iyi. Paket. Haydi bismillah. İnşallah çıkar. Güzel.
Alfa paketi çıktı. Tamam. Bir lobiye geçelim ve paket açalım bir tane. Ekip kurulmasın. Ben paket açmak istiyorum. Hemen açalım. Şöyle. Ha, normal çıktı. Tamam. Geçerli operatör. Tamam. Onaylayalım. Bir de şey çıktı bana karakter olarak. Nerede o? Neredeydi ya? Bunlar değil, bunlar da değil, bu da değil. Savunanlarda. Heh, Frost çıktı. Ve kostüm var bende ondan. Böyle. Böyle bir tip. Sonra bir de şey var bende. Ela diye bir karakter var. Ela'da da böyle. Öyle, bunu da bugün çıkardım bu karakteri. Zaten görünüş varmış, kostüm falan filan. Bakayım yeni mod. Tamam, geldi. Güzel. Derecesiz açıldığına göre dereceliyi de açarız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.